Ben daha önce hiç kimseyle
Biliyorum.
duymadın mı söylediğimi?
Duydum. Hoşuma da gitti.
Yani o zaman sen bizim için ciddi düşünüyorsun değil mi? Yani biz bugün olursak evleneceğiz değil mi?
Anlamadım.
Evleneceğiz değil mi Yusuf?
Ben şimdi ne cevap vereyim Havva? Daha birbirimizi tanımıyoruz bile. Ben şimdi sana nasıl evleneceğiz diyeyim?
O zaman burada ne işimiz var?
Bak evet veya hayır demek için erken. Ben sana böyle bir şey vaat edersem yalan olur. Nereye?
Bizim aramızdaki ne Yusuf? Biz ne yaşıyoruz ben anlamadım.
Birbirimizden hoşlanıyoruz.
O yüzden benimle çıkmak istiyorsun. Birbirimizi tanıyalım diyorsun yani, öyle mi?
Ya ben kötü bir şey mi söylüyorum? Seni tam anlamıyla tanımak istiyorum. Hem sen de beni tanımıyorsun. Belki ben sevilecek bir adam değilim. Belki sana ters bir sürü huyum var. Bunları bilmeden söz mü vereceğiz?
Belki sana garip gelecek ama benim için öpmek de söz vermektir Yusuf. O yüzden bugüne kadar kimseyle çıkmadım ben. Çıkma falan nedir bilmem. Ama sana göre hava hoş.
Birlikte takılacağız, gezeceğiz, bakacağız, deneyeceğiz. İşimize gelmezse de birbirimize eyvallah deyip ayrılacağız, öyle mi?
Ben öyle bir şey demedim.
Aksini de söylemedin ama. Evlenebiliriz demedim mesela.
İyi de bunu ben de bilmiyorum Havva. Beraber yaşayıp göreceğiz.
O zamana kadar da böyle takılalım diyorsun yani.
Tanışalım diyorum, tanışalım.
Kusura bakma Yusuf, ben buyum. Bildiğin, gördüğün Havva bu işte. Ben gelinliğimi temiz giymek isterim. O yüzden ben eğlenilecek değil, evlenilecek cinstenim.
Tövbe estağfurullah.
Aptal Havva. Al sana evlilik. Neymiş, söz veremezmiş.
Havva! Havva inadı bırak da bin arabaya.
Gelmiyorum.
Havva! Havva bin arabaya dedim.
Bana emredemezsin sen. Ne yapacaksın, ezecek misin beni?
Bin arabaya.
Bırak kolumu.
Havva, daha önce burada ne yaşadım biliyorsun. Benim başımı belaya sokma, bin arabaya. Havva, benim canımı sıkma, bin arabaya. Çok inatçısın ha.
İnatçı mı oldum şimdi? Senin sözünü dinlemeyen, istediğini yapmayan inatçı mı oluyor?
Bunun benim isteklerimle alakası yok.
Kusura bakma ama sen her istediğinin yapılmasına alışmışsın. Ama ben onlardan değilim.
Bence sen çok sinirlisin. Beni duymuyorsun bile. Ne demek istediğimi anlamıyorsun ki. Kafam bir yere takılmış.
Şimdi anlayışsız oldum. Teşekkür ederim. Bakalım daha ne sıralayacaksın.
Tamam tamam. Uzatmayalım artık. Anlaşamadığımız belli. Birbirimizi üzmeye gerek yok.
Bence de daha fazla zorlamayalım.
Nazlım, canım Kızım benim.
Karıcığım. Bak Rüzgar'a. Nasıl? Benzemiş miyiz?
Çok güzel olmuşsunuz. Canım oğlum, çok güzel olmuşsun.
Sen de çok güzel olmuşsun. Hadi içeri girin, üşümeyin. Hadi gel. İyi misin?
Rüzgar nerede?
Rüzgar gayet iyi. Sayende emin ellerde. Hepimizi çok korkuttun. Neyse ki artık korkulacak bir şey kalmadı. İyi durumdasın.
Yusuf Bey, ben çok üzgünüm.
Sen üzme kendini Toprak. Bundan sonra senin üzülmene izin vermeyeceğim.
Toprak.
Abla.
Konuşma ablacığım. Yorma kendini.
Ha buyur.
Selamun aleyküm baba.
Aleykümselam.
Hayırdır baba? Havva'yı arıyorum açmıyor. Senden de ses çıkmadı bir daha. Sen dediklerimi ciddiye mi almıyorsun ya?
Yok oğlum. Başımıza bir iş geldi ki hiç sorma.
Yoksa Havva'ya mı bir şey oldu?
Havva'nın bir şeyi yok çok şükür. Yalnız Toprak bıçaklandı. Şerefsiz Sıtkı kızımın canına kastetti.
Deme ya. Bak üzüldüm şimdi ha. Nasıl peki? İyi mi baldızım?
Yok. Hastanedeyiz. Hala kendine gelmedi.
Allah sağlık versin baba. Ya bu haldeyken seni sıkıştırmak istemem ama biliyorsun mahkemeye az kaldı. Bir an evvel şu bizim nişan işini halletsek diyorum ha.
Tamam mı oğlum, tamam. E, yalnız kız hele bir e, uyansın, kendine gelsin. Ben Havva'yı alıp geleceğim. Sen merak etme.
Valla dediğin gibi olmazsa sen düşün gerisini baba. Olacağı biteceği anlattım sana.
Tamam oğlum, tamam. Şimdi kapatıyorum, sonra konuşuruz yine.
Hadi geçmiş olsun. Havva'ma selam söyle baba.
Tamam, söylerim.
Kimdi o?
Kahveden arkadaşlar arıyorlar. Olayı duymuşlar, sağ olsunlar, geçmiş olsun diyorlar.
Ben gidip bu güzel haberi annemlere vereyim. Onlar da sevinsin biraz. Tamam mı?
Yusuf Bey, siz bir kalsanız.
Buyur Toprak.
Ben çok özür dilerim. Rüzgar'a iyi bakamadım.
Toprak. Artık böyle laflar etme. Çocuğu konağa kadar taşımışsın, daha ne yapacaksın? Artık bunlardan bahsetme, tamam mı?
Kendinize gelmişsiniz Toprak Hanım.
Evet doktor bey. İyi durumda, konuşabiliyor da.
Bizi epey korkuttunuz. Hastaneye gelene kadar da çok kan kaybetmişsiniz. E, zor da bulunan bir kanınız var. Ama şanslısınız ki Yusuf Bey'inki de sizinkiyle aynıymış. Gerekli kanı vermeseydi Kayseri'den getirtene kadar sizi kaybedebilirdik. Hayatınızı Yusuf Bey'e borçluyuz.
Estağfurullah, kim olsa aynı şeyi yapardı zaten.
Siz dinlenin. Ben birazdan hemşire hanımla gelip pansumanınızı yapacağım.
Sağ olun doktor bey.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Sen iyi ol. Ben başka bir şey istemiyorum. Tamam mı? Toprak iyi olacak inşallah. Ben avukatla da konuştum. Sıtkı'nın en ağır cezayı alması için elinden ne geliyorsa yapacak. Bir daha Toprak'ta siz de üzülmeyeceksiniz inşallah.
Sağ olun Yusuf Bey.
Hala Yusuf Bey mi diyorsun? Bak kötü bir gece geçirdik. Aynı şeylere korktuk. Aynı hislerle bekledik. İnadın geçmedi mi hala?
Benim bir şeye inat ettiğim falan yok. Beni anlamaya çalışmadın bile. Ayrıca uzatmayalım deyip kestirip atan da sendin.
Havva.
Ben sana uydum. Bak bunları konuşacak halim yok şu anda. Çok yorgunum. İyi günler.
Havva.
Havva. Böyle arkanı dönüp gitme işte. Ben sana öylesine gezelim tozalım mı dedim. Gönül eğlendirelim mi dedim. Birbirimizi tanıyalım dedim sadece.
Öyle mi?
Öyle.
Neden o zaman kardeşini istemeye geldiklerinde de aynı şeyi söylemedin? Neden hemen yüzükleri taktırdın onlara? Çünkü sen de biliyorsun ki burası küçük bir yer. Biri biriyle görünürse hemen adı çıkar. Hele ki bu Hancıoğullarından biri olursa. Konu kardeşin olunca böyle düşünüyorsun ama bana gelince acele etme diyorsun.
Bence saçmalıyorsun.
Hoşuna gitmedi değil mi? Senin söylediklerin de benim hoşuma gitmedi Yusuf Bey. Sen erkeksin ya, elinin kiri nasıl olsa. Ama benim için öyle değil işte. Ben gönlümce gezip tozamam seninle. Adıma leke gelirse incinirim ben. Annemin babamın yüzü önüne düşer. Keşke bunları ben söylemeden sen düşünebilseydin. Bu kadar bencil olmasaydın. Neyse.
Havva.
Efendim teyze.
Kız kaç oldu aradın? Neden açmıyorsun? Ya önemli bir şeyse diyeceğim.
Benim şu anda Toprak'tan daha önemli bir derdim yok teyze. Annemi de aradım, iyiymiş kız.
Ha demek bilerek telefonlarıma bakmıyorsun.
Teyze, bütün gece ayaktaydım. Uyuyakalmışım.
Aferin. Demek her şey yolunda. Sen de devirdin bostanı yatıyorsun öyle mi? Ha? Ama bana hiç öyle gelmedi. Bütün gece hastanede Yusuf'la birbirinizden fellik fellik kaçtınız. Konuşmadınız. Her şeyi anlat bakalım bir baştan.
Ben sana kardeşimdeyim diyorum. Sen hala neyin derdindesin? Pes.
Çok şükür toprak gözünü açtı. Bundan sonrası az dikkat, az istirahat. Ama senin o kadar bekleyecek vaktin yok ortağım. Hem senin kime bu tafran? Neye? Ha? Söyle bakalım bana. Sakın seni öğle yemeğinde ekti diye deme. Erkek adama bu kadar surat sallanmaz.
Biz onu geçmiştik teyze.
Yusuf beni dün akşam bağ evine yemeğe götürdü.
Bak sen, neden benim haberim yok? Hani söz vermiştin Havva Hanım? Hani her şeyi sorup danışıp yapacaktın?
Haber vermedim çünkü ani oldu teyze. Ayrıca ben bu konuda konuşmak istemiyorum.
O ne demek kız? Yoksa gene burnunun dikine gidip adamı zıvanadan mı çıkardın? Bana bak Havva, sakın bana bitti deme. Yoksa gelir o etlerini lime lime ederim.
Neden hep hata bende oluyor? Bu sefer de Yusuf yanlış yaptı. Ayrıca bizim isteklerimiz birbirinden başka başka.
O ne demekmiş kız? Şunu adam gibi başından anlatsana.
Sonra teyze, sonra. Benim canım şimdi hiç konuşmak istemiyor. Yorgunum. Ayrıca benim Yusuf Hancıoğlu'ndan çok daha önemli işlerim var.
Demek öyle Havva Hanım. İşine gelince koş teyze yetiş, İşine gelmeyince dirsek gösteriyorsun ha? Verdiğin sözler buradan göğe merdiven oldu ama umurunda mı?
Ben sana ne diyorum teyze? Sen neyin derdindesin hala ya?
Kusura bakma kızım. Kabahat bende. Yeğenime bir faydam dokunsun. Küçüğünün hayatı kaydı. Bari Havva'nınki kurtulsun diyordum ama hata ettim.
Geldim ama öyle güzel uyuyordun ki uyandırmaya kıyamadım.
Seni aklımdan çıkaramadım. Keşke gelsen de konuşsak. Biliyorum kızdın ama ben de böyleyim işte. İyi geceler.
Ben şimdi ne cevap vereyim Havva? Daha birbirimizi tanımıyoruz bile. Ben şimdi sana nasıl evleneceğiz diyeyim?
Rüzgarım. Canım. Rüzgar benim için en büyük güç. Onun için bir kez daha tutunacağım hayata. Sağ ol ablacığım. Bu koku nasıl iyi geldi bilemezsin. Beni senin kadar iyi tanıyan yok.
Onu ben değil Yusuf Bey getirdi.
Yusuf Bey mi? Yusuf Bey ne kadar iyi bir insan. Başım ne zaman sıkışsa hep yanımda. Eli hep üstümde.
Evet, çok iyi biri. Hepimize çok iyiliği dokundu.
Abla,
Hı.
ben sana bir şey soracağım.
Sor ablacığım.
Sen hiç Yusuf Bey'le benim hakkımda bir dedikodu falan duydun mu?
Ne? Ne dedikodusu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.